Neymiş efendim, niye İngilizce konuşuyormuşum? Neymiş efendim, kahvaltıda peynir mi yenirmiş? Yenir, yenir yani, sana ne, yenir. Aa, vallahi bu Fransızlar beni çok sinir ediyor ya. Neyse tamam, sinirlenmeyelim. Bugün büyük gün. Evet, bugün çekim günü. O yüzden sinirlenmek kesinlikle yok. Şimdi içeri gireceğiz ve kapıyı açık bırakmışım. Neyse gireyim içeri. <laughs> Neyse saat şimdi 4. Hatta 4 bile değil. 3.45. Evet, çok erken uyandım. Ama ne yapayım yani, geç mi kalsaydım Toca Boca'nın çekimlerine? Koskoca H&M Toca Life işbirliğinin çekimlerine geç kalamam. Daha 2 saat olması bir şey değiştirmez. Neyse tamam, sinirlenmeyelim. Sanfi uyuyor şu anda. Vanilya da uyuyor. Onlar kalkana kadar kahvaltıyı hazırlarsam no problem. Sorun kalmaz. Evet, şimdi hazırlamaya başlayayım.
I'm talking to you. See you standing over there with your body. Feeling like I wanna rock with your body. And we don't gotta think about nothing. I'm coming at you, 'cause I know you got a bad reputation. Doesn't matter 'cause you give me temptation. And we don't gotta think about nothing. These friends keep talking way too much. Say I should give you up. Can't hear them no.
Evet, şimdi hazır. Kahvaltı mahvaltı hazır. Saat de 4.55. Bence kalksak, tam olarak 5 dakika içinde kahvaltıyı yapsak, sonra giyinsek, sonra da asla geç kalmayız diye düşünüyorum. Şimdi gidip hemen Sanfi'yi uyandıracağım o yüzden. Allah, telefon şeyin içine girdi. Lan. Neyse, ben telefonu en iyisi şu yere koyayım. Evet. Şimdi gidip Sanfi'yi uyandıracağım. Kanka. Sanfi. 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 Sanfi hadi kalk. Ne oldu Queen? Sanfi uyansana. Queen 5 dakika daha uyuyayım Allah için kanka, 5 dakika daha bak, çok yorgunum, 5 dakika daha bak, kemiklerim eriyor yorgunluktan. Yorgunluktan kemik erimesi diye bir şey mi var? Neyse ben Vanilya'yı uyandırayım. Vanilyam! Hav hav! Bak benim kuzum nasıl hemen de uyandı. Oh benim canım vanilyam benim. Hav hav. Vanilya bugün büyük gün. Hav hav. Çekimlere gideceğiz ya. Ha ha ha. O tamam, şimdi seni de hazırlayacağım. Aa, ben sana mamanı koymadım. Tamam o zaman vanilyam gel, şimdi sana mamanı koyalım. Sanfi abla da zaten belli ki şimdi kalkmayacak. 5 dakika dedi. 5 dakika sonra gelip onu uyandıracağım. Gel şimdi sana mamanı vereyim ben. Bir tane. Gel bakalım vanilyam. Dur vanilyam, şu poşetleri de kaldırayım da. Çöpe atayım bunları, geliyorum vanilyam. Hav hav. Attım. Tamam vanilyam. Şimdi sana mamanı Vanilya. Vanilya, yine şu saklanma oyunlarını yapıyorsan hiç komik değil bak. Telefonu da yere atmış. Ha, onu gerçi ben yere atmıştım. Şuraya koyayım. Vanilya neredesin? Hav hav. Vanilya. Vanilya, senin orada ne işin var? Hav hav. Ne? Hav hav. Vanilyam. Hav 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 hav. Vanilyam. Ben bu sefer senin ne dediğini anlayamıyorum. Daha önce hiç söylemediğin bir şey söylüyorsun Vanilya. Anlayamıyorum. Hav hav. Vanilya, yoksa Paris'teyiz diye mi? Garip mi geldi burası sana? Eğer öyleyse burası başka bir ülke tatlım, o yüzden böyle. Hav hav hav. Hayır mı? Ne oldu o zaman Vanilya? Hav hav. Vanilya bir tanem, gerçekten anlamıyorum ne demek istediğini. Hav! Vanilya, bence açlık senin başına vurdu. Şu anda saçma sapan şeyler söylüyorsun. Karnın doyunca eminim ki düzeleceksindir. Boş boş havlıyorsun şu anda. Hadi girelim içeri. Hav hav! Vanilya! Vanilyam. Hav hav. Neden oraya çıkmak için ısrar ettiğini anlamıyorum Vanilya. Kapatacağım kapıyı. Kapattım. Hadi yemeğini ye. Ben de gidip Sanfi'yi uyandırayım. 5 dakika dedi, 10 dakika oldu, hala daha uyanmadı. Kız Sanfi! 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 Ay Sanfi! Sanfi! Sanfi, 5 dakika oldu, hadi kalk. Sanfi! Sanfi! 5 dakika oldu Sanfi. Kalksana Sanfi. 5 dakika oldu Sanfi! Sanfi! Sanfi kalksana. Kalk! Sanfi! <gasps> Queen! Ne oluyor be? Ne oluyorsun mu var kızım? Geç kalıyoruz, geç. Queen ne oldu? Gecenin köründe sen beni niye böyle uyandırıyorsun? <sighs> Sanfi'cim, hatırlarsın ki bugün çekimlere gideceğiz. H&M X Toca Life çekimlerine gideceğiz. O yüzden kalk. Kalk kanka. Saat kaç? Saat şu anda tam olarak 5. Gece 5. Kanka. Sen iyi misin? Çıldırdın mı? Toca Boca bize dün ne dedi Parker? Ne dedi kanka? Saat 7'de demedi mi ya? Sen niye beni 2 saat önceden uyandırıyorsun? Kanka ya geç kalırsak? Aa! Of Queen, of Queen. Ne zaman uyandın sen? 2 saat önce.
Ne? Evet ya kanka, ben markete gittim. Bir şeyler aldım. Marketteki Fransızlarla kavga ettim. Kavga mı? Ne diye? Ya şimdi peynir aldım, tamam mı ben kanka? Neymiş efendim, kahvaltıda peynir yenilmezmiş. Neymiş efendim? Niye ben İngilizce konuşuyormuşum? Neymiş efendim? Niye Fransızca bilmiyormuşum? Bir daldım. Oha! Oha! Var ya öyle bir geberttim ki Sanfi. Kanka ne dedin? Dedim ki kanka. Aha! Kulağım patladı be, ne bağırıyorsun? Böyle dedim. Kes sesini dedim. O da şey dedi. Falan dedi gitti kanka. Kanka ne? Kanka boş ver, gel gel bak ben kahvaltı hazırladım. Tabii peynir o adamın yüzünden sinir olduğum için peyniri çok az almışım kanka. Sadece bir tane almışım. Şimdi birimiz yerse birimiz yemezse olmaz, haksızlık olur diye kahvaltıya peynir koymadım kanka. Sadece yumurta koydum. Gel. Bak. Tadam. Hazırladım kahvaltı, çok güzel değil mi? Queen. Kanka. Bak Allah aşkına. Toca Boca'yı çok sevdiğini biliyorum kanka. Ama daha 2 saat var. Sen nasıl açık? Hayır ben anlamıyorum. Sen nereden açık market buldun da gittin de bunları aldın da geldin de kahvaltı hazırladın da. Kanka nasıl yaptın? Kanka ya burada 7-24 saat çalışan marketler varmış. Onlardan birine gittim işte ya. Yok çok bir şey yok ya. Kanka de sen niye pijamaylasın? Markete pijamayla mı gittin? Niye olmasın? Ben modanın öncüsüyüm, anladın mı? Mankenim. Ben ne giyersem moda odur. O yüzden pijamayla gittim. Bir şey olmaz yani. Hadi otur. Ye. Beni sinirlendirme. O kadar yumurta kırdım sana sabah sabah. Git elini yüzünü yıka gel. Yiyeceğiz bunları. Sonra da hazırlanıp gideceğiz. Anladın mı beni? Anladım kanka, tamam sakin ol. Çabuk. Bak zaten vanilya da sinirimi bozdu. Niye kanka? Vanilya ne yaptı sana acaba? Köpekçik ne yapmış olabilir sana? Kanka ikide bir şu balkona çıkıyor. Balkona mı? Niye, ne var ki orada? Bilmiyorum kanka. Hav hav. Hav hav hav. Safi abla senin neyini anlasın vanilya? Hiçbir şey yok burada vanilya, hiçbir şey yok. Bir dakika. Bir saniye. Ha evet, gerçekten hiçbir şey yokmuş. Vanilya hiçbir şey yok. Bak iki kez kontrol ettim. Yani bu saatte kalkmışsın, o kadar kahvaltı hazırlamışsın, bari yiyeyim. Hayatımda en erken saatte yaptığım kahvaltı bu olabilir Queen gerçekten. Geç kalacağız, geç geç. Daha 2 saat var Queen. Olsun. Toka bokan bu. Ne yapacağı belli olmaz. Belki erken yapar. Aa, belki şimdi zil çalar böyle. Der ki gidiyoruz. Ne yapacağız o zaman?
Doğru. Evet doğru tabii, ben her zaman doğruyu bilirim. Tamam, ben de koyayım şu telefonu şöyle. Vanilyam sen de ye, hadi hepimiz yiyelim.
2,000 years later.
Evet, yemeklerimizi yediğimize göre şimdi hazırlanmaya geçebiliriz. Gel kanka. Vanilyam sen de gel. Hav hav. Tamam hadi geçelim. Kanka ben hazırım. Hadi telefonları çantaya koyalım da gelmelerini bekleyelim. Tamam Queen. Hazırız Safi. Evet Queen hazırız. Şimdi bir tek onların gelmesini beklemek kaldı. Ay çok heyecanlı. Aa, Safi geldiler. Evet Queen geldiler. Kanka ay, çok heyecanlıyım. Ben de Queen. Kanka, kanka, kanka bence gidip kapıyı açalım. Değil mi? Evet kanka, bekletmeyelim onları. Değil mi? Evet kanka, ağaç olmasınlar, hadi gel. Toka Boka. Günaydın Queen. Günaydın. Günaydın. Hazır mısınız? Hem de nasıl hazırız? 2 saat öncesinden hazırız. Ben 4 saat öncesinden. Ne? 4 saat öncesinden hazırım. Toka Bokam ve Parker'ım, ben 4 saat öncesinden hazırım. Gidebiliriz. Evet, çekimlere gidebiliriz. Kesinlikle gidebiliriz. Hazırım. <laughs> Queen kanka sakin ol. Nasıl sakin olayım? Ay aslında haklısın. Parker. Efendim, bu kızlar yine çıldırdı. Farkındayım. Tamam her neyse o zaman artık gidelim. Geç kalmayalım. Buyurun. Buyuralım Toka Boka.
Evet, çekimlerimizin yapılacağı mekan burası. Geldik. Evet, buyurun Queen Hanım. Ne? Ne? Ciddi misiniz? Evet Queen Hanım, çekimler burada gerçekleşecek. Beğendiniz mi? Beğenmek mi? Bayılıyorum şu anda ben. Burası düşündüğümden daha büyük ve çok iyi.
Somewhere in the crowd.
Merhaba, öbür iki Tokatuber'ın çekimleri bitti mi acaba? Hayır Bayan Parker, henüz bitmedi ama çok az kaldı. Pekala, anladım. Queen Hanım, şu anda sizden başka iki tane daha influencer var ve henüz onların çekimleri bitmemiş. Bitmesini bekleyeceğiz. Peki Parker, ben beklerim, ben de. Onların çekimleri bitene kadar da biz de sizin kıyafetinizi, makyajınızı ve saçınızı ayarlayacağız Queen Hanım. Tamamdır. O halde siz hazırlanın, ben bekliyorum. Peki efendim.
I've been everywhere, man, looking for someone, someone who can please me, love me all night long. I've been everywhere, man, looking for you, babe, looking for you, babe, searching for you, babe. Where have you been? 'Cause I never see you out.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar. Galiba siz çekimlerde olacak olan mankenlersiniz. Evet, öyleyiz. Evet. Ve galiba siz de bizim makyajımızı yapacaksınız. Evet, aynen öyle Queen Hanım. Bu beyefendi sizin saçınızı ve makyajınızı yapacak. Peki. Queen, istersen onlar senin makyajını yapana kadar ben de Vanilya ile ilgileneyim. Olur kanka, teşekkür ederim. Al. Ben şimdi gidiyorum. Hazır olduğunuzda sizi almaya geleceğim.
Someone who can please me, love me all night long. I've been everywhere, man, looking for you, babe, looking for you, babe, searching for you, babe. Where have you been? 'Cause I never see you out. Are you hiding from me? Somewhere in the crowd.
Everywhere, man, looking for someone, someone who can please me, love me all night long. I've been everywhere, man, looking for you, babe, looking for you, babe, searching for you, babe. Where have you been?
Selfie! Kanka, benim saçım, makyajım, kıyafetim, her şeyim hazır. Şimdi çekimlere gidiyoruz. Tamam kanka, geliyorum. Toca Life Queen hazır mı? Evet Parker Hanım, Toca Life Queen hazır. Evet! Pekala Queen Hanım, o zaman sizi stüdyoya alalım. Geliyorum.